Karşılıyoruz sizleri. 10 Kasım günü olmadı Mustafa. Değerli mahalle sakinleri, hayırlı akşamlar. 10 Kasım 2021 Salı günü burası büyük bir özveri isteyen olmadı ya. Ben Pamukkale İlçe Zeytinköy Mahalle Muhtarı Serkan Kar. İnşallah bu hedefi tamamlarsak ben çok mutlu olacağım. Beni de onur etmiş olacaksınız. Fak fik olmadı Mustafa yine olur. Hanımefendilerin beyefendilerle aynı yerde kan vermek istememeleriydi. Hanımefendileri kütüphanede, okulun içinde kütüphanede kan verecekler. Beyefendiler de tırın içinde kan verecekler. Bir hedefimiz var. İnşallah hedefimizi yakalarsak şimdiden teşekkür ediyorum. Her zaman Kızılay'ın arkasındayız. İyi ki varsın Kızılay Kan Merkezi, iyi ki varsın Kızılay Kan Bağışçıları. Her şey için teşekkür ederim. Ben Denizli ili Pamukkale ilçe Zeytinköy Mahalle Muhtarı Serkan Kar. Yine güzel bir kampanyayla, kan bağış kampanyasıyla sizleri karşılıyoruz. Olmadı. Olmadı değil mi? <laughs>
Bir daha başlayalım.
Merhabalar, ben Denizli ili Pamukkale ilçe Zeytinköy Mahalle Muhtarı Serkan Kar. Mustafa sen gözüküyor musun? <laughs>
Egemen, Egemen buraya. Buraya gelme. Çekim hataları.
Çekim hataları değil mi?
Egemen.
Abi çekiyor çekiyor.
Hayır, buraya gelme.
10 Kasım 2021 Çarşamba günü mahallemiz bu kan bağış kampanyası içinde Mustafa yine gitti ya.
Ödüller oldu.
Olmuyor işte öyle.
Serkan.
Hayırlı. <laughs> Denizli ili Pamukkale ilçe Zeytinköy Mahalle Muhtarı Serkan Kar. 10 Kasım 2021 Çarşamba günü Kızılay kan bağış kampanyamız var. Bu Kızılay'ın kan bağış kampanyasında da kan bağış kampanyasının içinde fak fik fok cak olmadı. <laughs> Olmadı Mustafa abi. Değerli mahalle sakinleri merhaba. Zeytinköy Mahallesi Hayırseverler Ortaokul Denizli ili Pamukkale İlçe Denizli ili Pamukkale İlçe Zeytinköy Mahalle Muhtarı Serkan Kar. Kan bağışlayacak onların içinden Mustafa ben beceremiyorum ya. Abi her şeyi unuttum ya. Ne diyecek olduğumu unuttum. Ne diyecek olduğumu unuttum.
Ne yapacağız muhtar?
Değerli mahalle sakinleri merhabalar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Akşam 21 arası. Aa Mustafa abi 10'du la. 9 değil ki, ben 9 dedim bu sefer de.
Tamam mı?
<laughs> Tamam dur dur. Öyle açık kalsın ya. Değerli arkadaşlar merhaba. Zeytinköy Mahallesi. Değerli arkadaşlar merhaba. <laughs> Ya Mustafa abi. Değerli arkadaşlar merhaba, hayırlı akşamlar. <laughs> Lan ne
Hayırlı akşamlar abi.
<laughs> Dur.
Ya hayırlı akşamlar diyorum galiba.
<laughs>
Ben de dün baktım konuşmuyor. Hayırlı akşamlar diyorum.
Dur Mustafa abi. Değerli mahalle sakinleri, bu kampanyada tabii ki hedeflerimiz var.
Dur.
Bu hedeflerde de bize yardımcı olacak olduğunuza inanıyoruz. Gene olmadı ya. Değerli arkadaşlar, abi gene olmadı ya. Mustafa gene yapamadım ya. Ya abi ne edecek oldum?